Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu bölümde bilginiz olsun diye 2024 yılının umut aşılayan olaylarından bazılarını derledik. Başlayalım. Yapay zeka ve sağlık teknolojilerinde ilerlemeler yaşandı. Hastalıkların erken teşhisi, tedavi süreçlerinde kişiselleştirilmiş yaklaşımlar ve sağlık hizmetlerindeki maliyetlerin düşmesi sağlandı. Örneğin, kanser teşhisinde kullanılan yapay zeka algoritmaları %90'ın üzerinde doğrulukla çalışıyor.
Two studies out today that draw the same disturbing conclusion. Americans are not winning their battle against obesity.
Yeni zayıflama ilaçlarının geliştirilmesi umut verdi. Küresel obezite salgınına karşı etkili tedaviler geliştirildi. Örneğin, semaglutide bazlı ilaçlar kilo kaybını %20 oranında arttırdı. NASA'nın Artemis II görevi, insanlı ay görevlerini yeniden başlatarak Mars'a yolculuk için temel oluşturdu. Aydan alınan örnekler su kaynaklarının kullanımını araştırmak için analiz edildi. Temiz enerjiye geçiş sağlandı. Örneğin Avustralya'da büyük lityum yatakları keşfedildi ve elektrikli araçların üretim maliyetleri düştü. Yapay zekanın eğitimde kullanımı arttı. Öğrencilere özel ders planları oluşturularak öğrenim başarıları arttırıldı. Örneğin Hindistan'da kırsal kesimlerde yapay zeka destekli eğitim programları başlatıldı.
Blue Origin sees itself as the tortoise in the race against the hare.
Blue Origin ve SpaceX daha fazla insanı uzaya taşımaya başladı ve bu teknolojiye erişim demokratikleşti. Kök hücre tedavileri, felç ve Parkinson hastalığı gibi zor tedavi edilen durumlarda umut oldu.
I'm going to be talking about the future of food and how lab-grown meat could save the planet.
Gıda teknolojilerinde ilerlemeler yaşandı. Laboratuvarda üretilen etlerin üretim maliyetleri düştü ve çevresel etkiler azaldı. Ukrayna'ya yapılan yardımlar, savaş sonrası yeniden yapılandırmayı hızlandırdı ve enerji altyapısı güçlendirildi.
Yeni biyoplastik türler sayesinde okyanuslardaki plastik kirliliği %30 oranında azaldı. Daha ucuz ve verimli güneş panelleri piyasaya sürüldü. Böylece temiz enerji kullanımı yaygınlaştı. Şirketler hibrit çalışma modelleriyle hem iş-yaşam dengesini hem de üretkenliği arttırdı.
The battery is the most costly, necessary, and, most importantly, continuous component of an electric vehicle.
Elektrikli araçların yaygınlaşması 2024 için umut verici oldu. Dünya genelinde elektrikli araç satışları %50 arttı ve fosil yakıt bağımlılığı azaldı. Örneğin Tesla ve BYD'nin daha uygun fiyatlı modelleri piyasaya çıktı. Avrupa ve Asya'da karbon emisyonlarını azaltan yeni hızlı tren hatları açıldı. Hindistan'ın Mumbai, Ahmedabad hızlı tren hattı 2024'te tamamlandı. Nijerya ve Kenya gibi ülkelerde teknoloji girişimlerine yapılan yatırımlar genç işsizliği azaltarak ekonomik büyümeyi destekledi.
Most cancer deaths are caused by metastatic cancer.
Bağışıklık sistemini hedefleyen yeni ilaçlar, metastatik kanser hastalarının yaşam süresini uzattı. Çocuk felcini tamamen yok etmek için geliştirilen yeni aşılar, Sahra Altı Afrika'da başarılı sonuçlar verdi. Starlink gibi uydu internet hizmetleri uzak bölgelerde bile yüksek hızlı internet erişimi sağladı. 2024'te birçok ülkede kadın liderler başkanlık ve başbakanlık görevine seçildi. Örneğin Finlandiya'nın yeni başbakanı dünya çapında ilgi gördü. Gen düzenleme teknolojisi CRISPR, nadir genetik hastalıkların tedavisinde kullanıldı. Dünya Bankası verilerine göre 2024'te aşırı yoksulluk oranı %5'in altına düştü. Özellikle Asya'daki ekonomik büyüme bunda etkili oldu. Almanak TV, bilginiz olsun diye 2024 yılının umut verici olaylarını bu videoda derledi. Sizin de eklemek istediğiniz maddeler varsa lütfen yorumlara yazın. Almanak TV, bilginiz olsun.